Herkese merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Sibiu'yu gezeceğiz. Sibiu Cluj'e 2 saat mesafede, çatısındaki gizemli gözleriyle meşhur bir şehir aslında. Biz buranın Christmas marketinde bir önceki videomuzda paylaşmıştık. Onu da inceleyebilirsiniz isterseniz. Size her ne kadar günübirlik bir gezi gibi anlatacak olsak da biz aslında bir gece konakladık burada. Konakladığımız otelin adını da tam şu anda görüyor olacaksınız. Odamız da bu şekildeydi. Biraz ısınma problemi yaşadık sadece. Sonrasında şehri gezmeye çıktık. Siz de günübirlik bu rotayı izleyebilirsiniz. Biz Christmas'tan biraz öncesinde gitmiştik geçen sene gittiğimizde. O yüzden market daha açılmamıştı ama bu sene çok keyifliydi. Buradan itibaren artık gezilerimize başlıyoruz. Piata Mare'yi gezdikten sonra ara sokaklardan ana kilisenin oraya çıkıyoruz. Ana kilisenin içini gezebilirsiniz. Ücretli. Dilerseniz saat kulesine de çıkabilirsiniz. Orası da şehir manzarasını rahatlıkla izleyebileceğiniz noktalardan bir tanesi ama o da ücretli. Gezinin ilerleyen zamanlarında daha uygun fiyatlı yine şehir manzarasını izleyebileceğiniz farklı bir yere gideceğiz. O yüzden izlemeye devam ediyoruz. Kiliseden çıkınca şehrin hem alışveriş caddesi gibi hem de restoranlarının çok olduğu yerini geziyoruz. Gezerken de tabii ki bir kahve molası vermeyi unutmuyoruz. Hem mekanın adını hem yediklerimizi yine açıklamalarda bulabilirsiniz. Arkasından buranın ana kiliselerinden birini ziyaret etmeye gidiyoruz. Romanya'da halk Ortodoks olduğu için kiliselerin yapısı biraz daha farklı. Gezilebilirlikleri aslında biraz daha düşük, daha kapalı bir toplumlar bu konularda. Buraya da girdiğimizde bir düğüne denk geldik. O yüzden çok detaylı gezemedik. Bu tip küçük geçitler karşınıza çok çıkacak. Genellikle başı da sonu da çok keyifli manzaralar sunuyor. O yüzden girip çıkmayı buralara ihmal etmeyin. Burada ise şehrin o bahsettiğimiz gizemli gözlerini en çok görebileceğiniz noktalarından bir tanesi. Hem çok tatlı bir park eşlik ediyor bu yola hem de binalar çok güzel burada. Gizemli gözleri yaygın görebileceğiniz yerlerin isimlerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Buralar hem o manzarayı incelemek için hem biraz daha farklı hissetmek için ve çok güzel fotoğraflar çekmek için uygun yerler. Aşağıda açıklamalarda hepsini detaylı bir şekilde gezinin detaylarıyla da birlikte sıralıyoruz sizin için.
Ve bir diğer hem çok keyifli bir meydan olan hem de yine gözlerle seyredileceğiniz, sürekli takip edileceğiniz bir meydana, yani küçük meydana geldik. Küçük meydandan da böyle çok tatlı bir merdiven var. Buradan da aşağıya doğru inerek aslında şehrin alt kısmında dolaşıyoruz gibi olacak. Burada rahatlıkla bir yuvarlak çizebiliyorsunuz gezerken. O yuvarlağı çizdikten sonra gördüğünüz gibi tekrar aynı meydana çıkıyoruz. Ve şimdi bu meydanda karşıda gördüğünüz o kulenin tepesine çıkacağız ve şehrin manzarasına bakacağız birlikte. Kiliseye oranla çok daha uygun fiyatlı bir gezi olacak bu sefer yapacağınız. Ve geldik şehrin manzarasına. Bu kuleden gerçekten çok keyifli görünüyor her yer. Mutlaka bu fırsatı değerlendirin deriz. Gezimizin sonuna gelirken de şöyle bir küçük şehir görüntüsü bırakalım. Yeni videoda görüşmek üzere.